Böylesine özel bir günde, Atakan yapma, onu konuşma yapıyorum. Böylesine özel bir günde hepinizi burada görmek bizim için çok değerli gerçekten. Hepinizin eline, ayağına sağlık. Umuyorum güzel bir film izleyeceksiniz. Garantisini veremiyorum çünkü kurguyu bilmiyorum. Ben de bugün izleyeceğim sizlerle birlikte ama Yüksel Aksu film yaptıysa muhakkak bugün çok güzel bir film izleyeceğiz. Sağ olun, var olun.
Film sonrası görüşmek üzere. İyi seyirler.
Sen gibi. Birisi orada. O kapıda.
Efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba.
Bir saniye pardon.
Evet, hadi boşaltın abiler burayı. Size zahmet. Hadi müsaade.
Ozan Bey biraz daha sizi böyle alalım. Sağımıza solumuza bütün arkadaşlar gelsin. Yüksel Hocam sizi böyle alalım. Evet, hiç acele etmeyelim arkadaşlar. Bol bol zamanımız var. Tam karşıdayız fotoğraf için.
Gözler burada. Gözler burada efendim. Bütün herkes gözler bende rica ediyoruz. Efendim gözler burada. Bütün oyuncularımızdan rica ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Fotoğraf okey mi? Fotoğraflar tamam. Kameramanlar yerleşsin hemen. Bir müsaade ederseniz özellikle telefon arkadaşlar. Eğilerek çekin.
Soruyu ortadan sorar mısınız? Akif, soruyu